Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Rusya'ya bir dizi yaptırım uygulayan Washington, Moskova'nın askeri operasyon ve savaşlarında büyük rol oynayan ticari faaliyetlerinin engellenmesi konusunda Ankara'dan daha fazla adım atmasını istedi. A B D Ticaret Bakan Yardımcısı Financial Times gazetesine verdiği demeçte, NATO müttefiki Türkiye'den Rusya'ya ihracatın kısıtlanması konusunda destek beklediklerini hatırlatarak, aksi durumda Türkiye'ye yönelik sonuçları olacağı uyarısında bulundu. Amerika ile uzlaşmazlık içerisinde olan ülkelerin hassas teknoloji ürünlerine erişimini kısıtlama hususunda yürütülen çalışmalara öncülük eden Bakan Yardımcısı, bu çalışmaları araştırma kapsamında kısa süre önce Ankara ve İstanbul'da Türk yetkililerle bir araya geldi. Bakan Yardımcısı Financial Times'ta yaptığı açıklamada, A B D teknolojisinin Rusya'ya yasa dışı akışı durdurmak için Türkiye'nin yardımına ihtiyacımız var dedi ve ekledi. Türk makamları ve endüstrisinin hızlı bir şekilde ilerleme kaydettiğini görmemiz gerekiyor. Aksi takdirde ihracat kontrollerimizden kaçanlara yaptırım uygulamaktan başka çaremiz kalmayacak. Financial Times'a bu görüşmeyle alakalı bilgi veren üst düzey Ticaret Bakanlığı yetkilisi ise Bakan Yardımcısının ziyaret sırasında Türkiye'ye Amerikan menşeli çiplerin ve Moskova'nın Ukrayna'daki savaşı için çok önemli olan diğer parçaların ticaretini engellemek için daha fazla çalışması gerektiği mesajını verdiğini söyledi. A B D'nin özellikle Türkiye'nin işlemciler, hafıza kartları ve amplifikatörler dahil Batı yapımı elektronik cihazların ihracat kontrollerine aykırı olarak Rus füzelerine ve insansız hava araçlarına gittiği önemli bir merkez haline gelmesinden endişe duyduğu da belirtildi. A B D, A B ve diğer batılı ortakları iki bin yirmi ikide Ukrayna'yı işgal etmesinden bu yana Rusya'ya kapsamlı yaptırımlar uygularken Türkiye bu ambargolara katılmadı. Bu sebepten ötürü Amerikan yetkililerinin Türkiye'ye gelerek benzer uyarıları zaman zaman yaptığı daha önce de basına yansımıştı.